Potansiyel pazar durumunda olan Afrika ülkelerine yönelik ihracat, heyet ziyaretleri, alım heyetleri, ikili görüşmeler, organizasyonlarıyla ilgili bilgilendirmeleri içerecek Afrika'ya ihracat bilgilendirme toplantımıza ve Denizli Ticaret Odamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu salonda paylaşılacak bilgilerle sektörlerimizin ve üyelerimizin ufkunu açacağımıza inanıyorum. Verimli geçmesini diliyorum. Denizli ülkemizin en büyük ihracatçı şehirlerinden biridir. Her yıl en az 10 firmamızla Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu sıralamasına girmekteyiz. Her yıl ortalama 25 şirketimizde de Türkiye'nin ilk 1000 ihracatçı firması ve Anadolu'nun en büyük 1000 şirketi sıralamasında yer alıyoruz. Bölgesinde hızla yükselen önemli ve büyük bir ekonomik değeriz. İhracatçı lider sektörümüz tekstil ve konfeksiyon, ev giyiminde bir numarayız. Ülkemizin bu alandaki ihracatının üçte biri şehrimizdeki makinalarda üretiliyor. 174 ülkeye ihracat yapıyoruz. İhracatımızın %68'i Avrupa ülkelerine, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İtalya gibi dünyanın devleri ihracat yaptığımız ülkeler arasında ilk sıralarda bulunuyor. Son dönemde Fas ve Mısır gibi ülkelere olan ticari hacmimizdeki artış da dikkat çekicidir. Bugünkü gibi organizasyonlar ve girişimlerle bu potansiyeli çok daha iyi bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. O nedenle de her fırsatta sizleri bölgenin ve konunun uzmanı isimlerle bir araya getirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de KOSGEB desteğiyle yurt dışı fuarlara en çok üyesini götüren birkaç meslek odasından biriyiz. Yıllık ortalama 500-600 üyemizi ulusal ve uluslararası fuarlara yolluyoruz. İştirakiniz Denizli ABİGEM ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekli Denizli Tekstile Dönüşüm Merkezimizde de proje bazında tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Yıl boyunca belirli bir takvim dahilinde ücretsiz kişisel ve mesleki gelişim eğitimleri düzenleyerek girişimcilerimize bu alanda da destek oluyoruz. Talepler doğrultusunda tıpkı bugün burada olduğu gibi bu zincire yeni halkalar da ekliyoruz. Değerli konuklar, Türkiye'nin neresinde olursa olsun bu tür bir toplantı düzenlediğimizde salonu doldurmak zor iştir. Genelde sandalyeler boş kalır. Fakat burada Salon doldu taştı sayenizde. Anlaşılan Denizli olarak Amerika ve Avrupa'dan sonra Afrika'ya ihracatta da söz sahibi olmanın vakti geldi diyorum.
Afrika kıtası aslında 54 farklı ülkeden müteşekkil bir kıta. Nüfusu 1.4 milyardır Afrika'nın. Ölçülebilen nüfusudur bu. Muhtemelen bu nüfusun çok üzerinde bir nüfus vardır Afrika'da. Ama Dünya Bankası verileri, McKinsey'nin araştırma raporları şunu gösteriyor. 2050 yılında en az Afrika'nın nüfusu 2.2 milyar ve üstü olacak. Dolayısıyla Afrika şu anda ölçülebilir 3.25 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılası, 1.4 milyar nüfusuyla aslına bakarsanız çok önemli bir potansiyeli barındırıyor. Küçücük Gambiya'dan bile Türkiye'ye çok ciddi anlamda, Türkiye'den çok ciddi anlamda ürün alınıyor. Şu anda Türkiye'nin gübre satış rekorlarından biri kırıldı. Geçen hafta Gambiya'ya çok ciddi anlamda gübre satıldı. Türkiye'nin Afrika ile toplam ticaret hacmi, bütün kıtayla 35,5 milyar dolarlar seviyesinde. Angola'nın tek başına Çin'le ticaret hacmi 32 milyar dolar. Potansiyeli buradan anlamamız gerekiyor. Albayrak grubu Gine'de liman işletmeye başladı. O Gine'de şu anda liman ve gümrük bir Türk firması tarafından işletiliyor. Aynı grup Somali'de bir liman işletiyor. Aynı grup Sierra Leone limanını aldı. Aynı grup Gambiya limanını aldı. Artık Türkiye 33 bin kilometrelik deniz hattında da açıkça söylemek gerekirse rakipleriyle mücadele etmeye başladı. Türkiye orada da sahada varlık göstermeye başladı. Eskiden biz Afrika'yı analiz ederken Kuzey Afrika, Güney Afrika, Doğu Afrika, Batı Afrika, Orta Afrika diye düşünürdük ve Afrika'yı öyle bölerdik. Şimdi artık onun dışında bir yeni bölge daha var. Ona da Afrika diasporası deniliyor. Neden diasporası deniliyor? Artık Afrika sizin için sadece Afrika ülkelerini kapsamıyor. Şemsiyesi daha geniş. Niye? Afro-Amerikan diye bir artık yeni bir nation var. Yeni bir ülke var. Yani Afro-Amerikan dediğimiz nüfus yine dünyanın en önemli düşünce kuruluşlarından, raporlama kuruluşlarından McKinsey'e göre 1.7 trilyon dolarlık satın alma endeksine sahip. Amerika'da yaşayan Afrikalılardan bahsediyoruz. Dolayısıyla Nijerya'nın gönlünü fethettiğiniz zaman başka ülkelere de girebiliyorsunuz. Son 10 yılda 300 binin üzerinde öğrenciyi mezun etmişiz. Afrikalı öğrenciyi. Peki bunlar Türkçe konuşuyor. Bunların anaları var, babaları var. Bunların 5 tane akrabasından hesap etseniz 2 milyona yakın insan yapar. Ama biz bunlardan ne kadar verim alabiliyoruz? Ne kadar verimli çalıştırabiliyoruz? Biz aslında buralarda yararlanabileceğimiz çok önemli bir zenginliğin üstünde oturuyoruz. Fakat geleneksel kodlarla kodlanmış olan pazarlama sistematiğimiz içerisinde bu tip Hiç görmediğimiz bu yollara dönmek çok kolay olmadığı için, rutinimizi, konforumuzu bozamadığımız için bu önemli potansiyelden yararlanamıyoruz. Bence bundan da yararlanın. Denizli Ticaret Odası gibi çok kıymetli bir sivil toplum örgütünün her yıl Genç Ticaret Elçileri gibi bir projeyle çeşitli üniversitelerden, çeşitli Afrikalı, çeşitli Türkiye Cumhuriyetlerden gelmiş öğrencilerimizi şu sıralarda haftanın belirli günleri kıymetli hocalarımızın da desteğiyle şu sıralarda bir dış ticaret programına tabi tutup ondan sonra temelde pratiğini bu programa katkı sağlayan, belki katkı veren, belki sponsor olan, belki bu programın içinde olan firmalara dış ticaret elemanı olarak vermesini tavsiye ediyorum. Elçilik sayımız 44 olmuş. 54 Afrika ülkesinin 44'ünde büyükelçiliğiniz var. Bu ne demek? Dünyada Afrika kıtasında en çok büyükelçiliği olan 4. ülkesiniz. İki büyükelçilik daha açma şansına sahip olsak Fransızların dibine yanaşmış olacağız. Dolayısıyla büyükelçiliğimiz var. 10 milyar doları geçmiş durumda doğrudan yabancı sermaye yatırımlarımız Afrika'da. Artık Afrika'da üretim de yapıyoruz.